Merhaba hevalên Komela Jinên Mêrdînigê. Merhaba xwişkên kedkarên bi dilêr. Ez jî ji vî xebata we yên bi civakî û bi wateyî û bi tekoşînî dil û can pîroz dikim. Ji ber vê yekê gotina min ev e ku helbestek xayên bi Kurdî hestek pir bilind ve ji bo çalakiyê we yên bi pîroz û bi hêja re bila bi diyarî be. Zarokên rojê, gava ku te hez dikim yarê, hîv radipêçe şevê û kulîlk vedikin alûç. Gava ku te hez dikim yarê, di nav xêzikên te de hêvî û dihevîne çûka çiqîlê daran. Gava ku te hez dikim yarê, tetikê çekan dikeve û digirin bûkên dest bi hine. Gava ku te hez dikim yarê, dipaqijin Dîcleyê de guneh û roj dibin her zarokek. Gelek gelek spas. Merhaba Göle Kadın Meclisi arkadaşlarım. Merhaba emekçi cesur kardeşlerim. Ben de sizin bu anlamlı toplumsal mücadeleci ve dayanışmacı çalışmalarınızı yürekten kutluyorum. Dolayısıyla söz konusu etkinliklerinizi en içten duygularımla destekleyerek meclisiniz adına bu şiirimi armağan etmek istiyorum. Çocuklar güneş, sevince seni yar, ay dolanır geceye, erikler çiçek açar. Sevince seni yar, umut toplar gamzelerin, dallar kuşları ağırlar. Sevince seni yar, parmaklar tetik düşürür, gelinler kınasız ağlar. Sevince seni yar, arınır Dicle'de günahlar, çocuklar güneş olur. Teşekkürler.